Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün size kırmızı pancarlı kısır yapıyorum. Görünümü de lezzeti de çok güzel. Önce bir tane kırmızı pancarımızı kabuklarını soyuyoruz, rendeliyoruz, suyunu sıkıyoruz. Çok sıkmadım, birazcık bıraktım suyunda. Yaklaşık bir su bardağı kadar pancar suyu çıktı. Tavamıza alıyoruz. Ocakta ısıtacağız. Üzerine iki su bardağı sıcak su döküyorum tekrar ve kaynatıyorum. Diğer tarafta bir tane kırmızı soğanımızı ince ince doğruyoruz. Bir çay bardağı zeytinyağı içinde ocakta soteliyoruz. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası katarak kavuruyoruz. Kabımıza iki su bardağı köftelik bulgurumuzu döküyoruz. Kaynatmış olduğumuz pancarlı suyumuzu dökerek şişmesini bekliyoruz. Karıştırıp üzerini kapatıyoruz. on dakika kadar dinlendirdim. Sonra kavrulmuş olan soğanlarımızı ilave ettim. Biraz karıştırdım. Sıkmış olduğum pancarlardan bir tutam kadar içine ilave ettim. Sarı biber, salatalık, kırmızı biber, kapya biber, yeşilliklerimizi ilave ediyoruz. Baharatlarımızı katıyoruz. Tuzumuz, karabiber, kimyon, pul biber. Yeşilliklerimizde taze soğan, nane, dereotu, maydanozu da kattık ve karıştırıyoruz. üç yemek kaşığı kadar haşlanmış mısırımızı da ilave ettik. Kırmızının içinde çok güzel duruyor. Yarım limonumuzu sıktım.
Kalıbıma döküyorum. Sunumu çok güzel oluyor. Önce streç yaydım. Sonra kalıptan çıkartıyorum. Limonlarımızla, narla, mısırla süslemesini yaptım. Üzerine arzu eden nar ekşisi yapabilir.